Zulüm. Kötü sözde zulüm vardır. Kabalıkta, vurdum duymazlıkta, hoyratlıkta, kırıp dökmekte zulüm. Müslüman zulmetmez. Evde, işte, apartmanda, köyde, şehirde, yolda, trafikte, caddede, pazarda, nerede olursa. Ne kimseye zulmederiz, ne zulme razı oluruz. Haksızlık etmeyecek, hak yemeyeceğiz. Herkesin, her şeyin hakkı var. Allah-u Teala'nın, insanların, hayvanların, tabiatın, Müslümanlık hakka riayettir. Ölçü bellidir. Başkaları bize yaptığında rahatsız olduğumuz her şey, bizim de yapmamamız gerekenlerdendir. Daha da ötesi, bize normal gelen hareketin bir başkası için can yakıcı olabileceğini dikkate almak gerçek nezaket, üstün bir ahlak, tasavvufi edeptir. Dünyanın her yerinde zulüm kol gezerken, adalet ışığını taşıması gereken Müslümanlar duyarlılığını yitirirse, bu vebalin altından kalkılır mı hiç? İslam'ın mesajı çok açık. Ne zulüm yap ne de zulme razı ol. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.